Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç'ten dikkat çeken savunma raporu, saldırıya uğrayabiliriz. Rusya ile Ukrayna savaşı devam ederken, NATO'ya girmek isteyen İsveç'ten dikkat çekici bir rapor geldi. Bir yılı aşkın bir süredir devam eden Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle NATO'ya girmek isteyen fakat Türkiye ve Macaristan'ın henüz onay vermediği İsveç'te bir savunma raporu hazırlandı. İsveç Parlamentosu Savunma Komitesi tarafından hazırlanan raporda, Rusya'nın İsveç'e olası bir saldırı gerçekleştirme ihtimalinin olası olduğu belirtildi. İsveç Devlet Televizyonu S V T'ye konuşan kaynaklar pazartesi günü yayınlanacak raporun detaylarını aktardı. Raporda, Rus Kara Kuvvetleri'nin Ukrayna'da olduğu ve önceliğin Ukrayna olduğu belirtilirken, İsveç'e yönelik farklı tipte saldırıların olası olduğu da aktarıldı. Raporun ele geçirilen bölümünde, Rusya askeri güç kullanma ve siyasi ve askeri çok büyük risk alma konusunda çıtayı daha da düşürdü. Rusya'nın İsveç'e hava kuvvetleriyle, donanmasıyla, uzun menzilli silahlarla ya da nükleer silahlarla saldırma yeteneği halen mevcut denildi. Raporda ayrıca İsveç'in İskandinav ülkeleri ve Avrupa Birliği yerine NATO'ya daha yakın durmasının da önemli olduğunu belirterek bu yeni doktrinin uygulanması gerektiği duyuruldu.